Merhaba, Bujin Fight Club'dan Burak Hoca ben. Ee, biliyorsunuz Bujin Fight Club iki bin üç yılında e, kuruldu ve kurulduğu günden itibaren e, birçok sistemi öğretmeye çalışan bir kulüp oldu. Ama e, son birkaç sene içinde, özellikle son dört sene içinde boks, Thai boks ve Brezilya Jiu-Jitsu'da e, bu üç disiplinde e, daha çok öne çıktık. Ve bu disiplinlerle ilgili profesyonel eğitimler verebiliyoruz, dersler verebiliyoruz. Bugün size yine e, iyi olduğunuz konulardan birisi boksla ilgili e, bazı ufak detaylar, bazı ufak dersler vereceğim. E, bu derslerin tamamını eğer e, almak isterseniz e, daha sonra yine bu, bu adresten e, temin edebileceğiniz birkaç tane seri olacak. E, bugün size e, direkle ilgili, direkt yumrukla ilgili, jab dediğimiz yumrukla ilgili e, belki de daha önce hiç bilmediğiniz, duymadığınız ya da fark etmediğiniz bazı şeyler göstereceğim. Boks biliyorsunuz her ne kadar çok <clears throat> e, basitmiş gibi gözükse de belki de en derin sporlardan, en derin e, savaş sanatlarından birisidir. Tabii ki e, diğer uzak doğu savaş sanatları gibi e, bir e, çok şey bir kökeni yok. Hani bir savaş sahası içerisinde doğmadı ama e, gene de e, ne yaparsanız yapın, eğer boksunuz iyi değilse, yani en basit şeyi en iyi şekilde yapamıyorsanız, e, yapacağınız ne çalışırsanız çalışın mutlaka eksik olacaksınızdır. Ve e, boks çalışmış birisi mutlaka size karşı üstünlük sağlayabilir. E, bunun birçok örneğini de dünyada görüyoruz zaten. Birçok e, serbest şampiyonalarda, serbest kurallı şampiyonalarda, yani sırf sadece striking yapılan, sadece vuruş yapılan ama işte serbest olan, işte K bir gibi, Ring Masters gibi e, turnuvalarda e, farklı branşlardan insanlar sadece striking yapılan vuruşlu e, organizasyonlara girebiliyorlar ama genelde boksu iyi olanlar e, hep bir adım öne çıkıyor. Bunun sebebi e, Boks basit bir sistem. Ee, basit bir sistem. Evet, işin içine girdiğiniz zaman çok derinleşiyor ama e, size en doğru yoldan, e, en basit yoldan en mükemmel sonuca ulaşabileceğinizi gösteriyor. E, bugün benim gene size göstereceğim e, bazı detaylar, antrenmanlarınızda işinize çok yarayabilecek, farklı e, yollara size itebilecek, daha e, boksunuzu biraz daha süsleyebilecek bazı detaylar göstereceğim. İlk önce hatalardan başlayalım. Mesela çoğumuz şu hataları yaparız. Vuruş yaptığınız zaman mutlaka önce e, dengenizi ve sisteminizi iyi oturtmanız lazım. Yani eğer solaksanız sol guard, southpaw, sağlaksanız sağ guard, düz guard, ortodoks, bu, bu, mutlaka bu sistem üzerinde durmanız lazım. Yani iki tarafta da sürekli değişip iki tarafta da oynayayım diye çok fazla uğraşmayın. Bunu yapabilirseniz bu da iyi tabii ama ben mesela iki tarafta da evet iyi dövüşebiliyorum ama sağlak olduğum için, böyle alıştırdığım için kendimi oyunumu buradan daha çok kullanıyorum. Ve sol elimi, sol cebimi çok kullanıyorum ben. Sizin de aynı şekilde yapmanız gereken şey sol yumruğunuzun üstüne çok gitmeniz. Çünkü yapacağınız ağır vuruşları, sağ yumrukları, sağ aparkat, sağ direk, bunları vurabilmek için solunuz size çok yardımcı oluyor. Ve iyi sollar vurursanız eğer sağınızı hemen oturtabilirsiniz, hemen vurabilirsiniz. Bunun için iyi bir denge lazım. Dengeyi, e, dengenizi oluşturmak için sol ayağınızı mutlaka on iki yönünde, sağ ayağınızı iki yönünde tutmanız lazım. Ve sanki yürür gibi bir dengede durmanız lazım. Mesela sağ ayağınızı buraya alıp buradan sol direkler vurmaya çalışmamanız gerekiyor. Sağ ayağınızı mutlaka dışarıda, tamam, iki çizginin üstünde, sol bir çizgi, sağ bir çizginin üstünde. Vücudunuz çok yan değil, çok düz de değil, hafif yan, çok doğal bir duruşta durmanız lazım. Sanki yürüyor gibi, birisiyle konuşuyor gibi. Yani yürüdüğünüz doğallıkta dövüşüyor olmanız lazım. Yoksa hiçbir hareket doğal olarak çıkmayacaktır. Doğal olarak çıkmayan şeyler de sonucu çok zor gider. Dolayısıyla e, ilk önce dengenizi iyi oturtmanız gerekiyor. Dengenizi oturduktan sonra yumrukları atmaya başlayabilirsiniz. Hatalardan birkaçını göstereyim şimdi size. Pekala, duruşunuzla ilgili pozisyonunuz, sorununuz yok. Duruşunuzu da aldınız. Sağ eliniz, gardınız, her şeyiniz güzel. Bakın, hem öğrenciler hem profesyoneller çoğu zaman bu hatayı yapabiliyor. İyi mesafe ayarı yapamadığınız zaman ve sol yumruğunuzu düz fırlattıktan sonra geriye aynı şekilde toplamadığınızda büyük bir hata yapıyorsunuz. Büyük bir açıklık veriyorsunuz. Yumruğumu atıyorum. Evet, yumruk iyi başlıyor, güzel başlıyor ama kavis yaparak topluyorum. Hatayı görüyor musunuz? Bir daha yapayım.
Bu büyük bir hata. Çünkü vuruşun bittiği andan itibaren çok büyük bir açık var. İkinci hata, her şey güzel. Yumruk evet çıkıyor, böyle geliyor ama bu sefer çıkarken hata yapıyorum. Yani karşı tarafa daha yumruk başlamadan telegraf çekiyorum ben sol yumruk atacağım diye. Düz gitmek yerine bu hatayı yapıyorum. Bu hatayı yaptığınız zaman sol yumruğunuz asla sonuç bulmayacaktır. Yumruk, özellikle direkt yumruk, dümdüz bir çizgiyi izlerseniz ve statik olduğunuz pozisyondan, sabit pozisyondan karşı tarafa hissettirmeden diye vurursanız sonuca gidebilir. Eğer bunu yaparsanız bu asla olmayacaktır ki bunu çoğu öğrenci, çoğu profesyonel bu hatayı yapabiliyor. Bunun üstünde aynanın karşısına geçip dakikalarca bakmanız, kendinizi izlemeniz ve çalışmanız lazım. Gerekirse kendinizi videoya çekin antrenmanlarda ve bakın bu hatayı yapıyor musunuz diye böyle. Hayır, yumruk buradaysa buradan çıkar, pap buraya geri gelir, pap. Ama ikinci hata, yumruk atarken, ki gene bunu herkes yapar, yumruk atarken bütün ağırlığınızı öne kaydırmanız. Oh. Yani vuramasam neredeyse öne takla atacağım. Bu, bu, bu da çok kötü bir hata. Bunu da asla yapmamanız lazım. Hele profesyonel düzeyde asla bunu yapmamanız lazım. Bazen şunu derler hep. Evet, ben ama çok uzak kalıyor, o yüzden yetişmek için yapıyorum. Hayır. Yetişmek için adım atılır ya da vücut döndürülür. Ama asla öne eğilmez. Öne eğilerek yumruk atılmaz. Dengeniz boks yaparken, dövüşürken her zaman ağırlık merkezinizde ortada olması lazım. Asla yumruğunuzu ağırlık merkezinizi dağıtarak yetişmeye çalışıyorum sebebini kullanarak yumruğunuzu atamazsınız. Bu büyük yanlış.